Konuşmak istemiyorum anne ya.
Ay yok açmıyor ki, açmıyor yani.
Çok normal.
Ne normal Fikriye?
Ve artık ne yaptıysan kıza.
Ben ne yapacağım ya? Zaten Dağhan'a kızmıştı. Sonra bu Enver denen adam... Ay ben sana ne anlatıyorum Fikriye ya? Kız ortada yok kaç saattir. Kim bilir başına ne geldi, bir şey mi oldu yani?
Bir de ben arayayım. Benimkini kesin açar, sana triplidir.
Ha benim telefonumu açmayacak. Annesini, seninkini açacak. Öyle mi?
Aynen.
Ha. E, iyi tamam.
Heh.
Tamam Hı. Fark etmez zaten ara.
Açmıyor.
Ay delireceğim.
Bak ben de işkillendim şimdi.
Fikriye ne yapalım, polisi mi arayalım ha?
Ay ne polisi canım? Dağhan'ı arayalım. İki eli kanda olsa Aydan Dağhan'ın telefonunu açar.
Ben hayatta Dağhan'ı falan arayıp da ondan yardım istemem. Hayır.
Hadi bakalım Dağhan. Gir içeri de sana şöyle güzel bir video çekelim.
Efendim?
Dağhan.
Oya teyze?
Evet benim.
Dağhancığım ben de buradayım canım. Fikriye ablan nasılsın?
Fikriye muhabbet etmek için mi aradık?
E, nasılsın diye sormayayım mı Oya'cığım?
Hayırdır Oya teyze, bir şey mi oldu?
Aydan'ı arıyorum, ulaşamıyorum. Saatlerdir yok ortada.
Nereye gitti ki?
Ne bileyim, yalnız kalmak istiyorum dedi. Zaten sen sinirlendirmişsin kızımı. Ama senin hayat amacın bu. Benim kızımı üzmek ve sinirlendirmek. Başka ne yapacaksın ki sen?
Yani kısacası sen arar mısın bir Dağhancığım?
Tamam, arıyorum ben hemen şimdi.
Tamam, haber ver bize, sağ ol. Ne gerek vardı yani çocuğa böyle? Ne yaptı sana çocuk?
Efendim?
Neredesin sen?
Nasıl neredesin?
Aydan annen sana ulaşmaya çalışıyor. Telefonlarını açmıyormuşsun.
Bunu sormak için mi aradın Dağhan?
Evet. Neredesin?
Parktayım, oturuyorum.
Aydan bu saatte ne yapıyorsun parkta? Hangi parktasın? Söyle gelip alacağım seni.
Söylemeyeceğim, yalnız kalmak istiyorum.
Aydan ne olur uzatma. Söyle gelip alayım.
Ne oluyor lan?
Dağhan, ben düşündüm de sen haklıydın.
Hangi konuda?
Özür dilerim. Yüksel'in yanına ne olursa olsun taşınmamam gerekiyordu.
Ama annem hasta olunca çok korktum gerçekten. Her şey üst üste geldi. Ev sahibi evden attı. Devlet hastanesi de beş ay randevu vermeyince başka çarem kalmamıştı işte.
Beni arayabilirdin Aydan.
Seni. Bir tane mayolu fotoğraf yüzünden ayrıldık biz seninle Dağhan. Nasıl arayayım ben seni?
Evet sana çok kızdım. Ayrılıyorum dedim. Haklı olmama rağmen tamam belki biraz fazla tepki verdim.
Biraz.
Annenin hastalığını öğrendiğinde beni aramalıydın. Açardım telefonu. Yardımına koşardım. Biliyorsun.
Kızdım ben de sana. Ne yapayım, insanım ben de. Yüksel'le gerçekten bizim aramızda hiçbir şey olmadı. Tek hatam hediyelerini kabul ettim. O kadar.
Bu konu çok canımı sıkıyor benim.
Yemin ederim hiçbir şey olmadı aramızda daha. Gidip annemle konuş. Tamam seni çok sevmiyor ama bu konuda yalan söylemez. Git onunla konuş.
Neden bunu söyleyip duruyorsun Aydan? Ben buna inansam ne değişecek?
Çünkü ben seni hala çok seviyorum. Ve sevmeye de devam edeceğim.
Sevme beni.
O nasıl laf öyle?
Benim içimde bir şeyler koptu gitti Aydan. Sevme.
Güvenmiyor musun bana?
Artık kimseye güvenmiyorum. Bitir köfteni de kalkalım.
Bu mu? Bu kadar mı? Hiçbir şey söylemeyecek misin? Ben sana seni sevdiğimi söylüyorum. Gururumu, onurumu ayaklar altına alıyorum. Sen bana...
Sen hep git zaten başkalarını düşün. Şengüllere kol kanat gersen. Ben ne olacağım? Hı? Ben de bir başkasının evinde kalıyorum. Benim de param yok, pulum yok, işim yok. Dağhan. Ya biz seninle evlenecektik, evlenecektik. Ben senin dönmeni bekliyordum. Bir tane saçma sapan şey oldu. Her şey kabusa döndü. Çok pişmanım. Deli gibi pişmanım. Anneme güvenip inanıp o güzellik yarışmasına katıldığım için de çok pişmanım. Ya ben sadece seni istiyorum, seni istiyorum, anlamıyor musun?
Ben de seni istiyordum Aydan. Ben de seni istiyordum. Ama artık olmaz. Yapamam. Olmaz.